Dikkat dikkat! Kaptanınız konuşuyor. Sevgili Merkez İlaç ailemiz, şaka bir yana sizle bugün görüşmek istedim. Şu açıdan, neredeyse 2 yıldır fabrikamızda koronanın çok yoğun olduğu dönemlerde bile bu kadar bir korona vakası görülmemişti. Son zamanlardaki korona vakaları benim çok dikkatimi çekmeye başladı. Buradaki tespitim koronanın fabrikamızdan değil dışarıdan getirildiği, dışarıdan arkadaşlarımız tarafından getirildiği, nereden getiriliyor bunlar da? Ailesinden ya da yakınlarından getirildiği ve burada bulaşının olması konusu. Şimdi ısrarla söylediğimiz bir hadise var. Koronanın ilacı yok. PCR testleri kesinlikle korona tespitinde kullanılması gereken ürünler değil. Bilimsel ifadelere göre PCR testleri %50 negatif veya %50 pozitif veriyor. Biz hepimiz öncelikle hasta oluyoruz. Daha sonra bu olmayan ilaçlarla, etkisi, faydası, zararı bilinmeyen ilaçlarla, aşılarla koronayı önleyeceğimizi zannediyoruz. Şu an itibariyle dün biliyorsunuz 309 kişi sanıyorum koronadan öldü. Bu demektir ki en az 5-6 otobüs insan koronadan ölüyor. Ancak ben bu konuyu koronadan ölüm olarak değerlendirmiyorum. Bu bir hijyen terörüdür. Neden hijyen terörü? Hastanelerimizde bile sahte dezenfektanlar kullanılıyor. Bunu biliyorsunuz, ben yıllardan beri bu konularla uğraşan birisiyim. Size bugün bu konuşmayla hijyen konusundaki almış olduğumuz tedbirleri tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir defa arkadaşlarım, kesinlikle herkesin cebinde opak jel antiseptik solüsyon sprey bulunmalı. Bu çok önemli bir hadise. Ellerimizi yıkamadığımız sürece en az 4-5 saat sizi bizi koruyacaktır. Biliyorsunuz korona her ne kadar burundan bulaşıyor, burundan ve ağızdan bulaşıyor dendi ama esas koronanın bulaşma noktası korona ve tüm bulaşıcı hastalıkların bulaşma merciği ellerdir. Bütün hastalıklar elden ele yayılır. Onun için biz ellerimizi korumak zorundayız. Bunu neyle sağlıyoruz? Opak jel, antiseptik solüsyon ama bunun sprey formu. Aslında ben sprey formuna karşıyım ama bu sprey formunla el hijyenimizi sağlarken aynı zamanda 3-4 saatte bir kullanmış olduğumuz maskeleri de sterilize etme ya da antisepsisini sağlama yönünden faydalı olacağını düşündüğüm için sprey konusunu daha olumlu olarak niteledim. Şimdi ellerimizi yıkamadığımız sürece 4-5 saate kadar koruyacağını söyledik. Yemekhaneye gelirken mutlaka ellerimizi istisnasız herkesin opak jel antiseptikle temizlemesi, ama biliyorsunuz bu temizlik de sadece birkaç sıkmayla olmaz. Ellerimizi yeterli miktar alıp en az 15-20 saniye ovalayarak antisepsisini sağlama durumumuz var. Bunların haricinde ben kendi şimdiye kadar uyguladığım yöntemleri de size anlatmak isterim. Her gün sabahleyin evden çıkarken bir dediğim gibi antiseptik solüsyonla ellerimi dezenfekte ediyorum diyelim. İkincisi kloreksol ağız spreyi. Sadece 3 fıs sıkıyorum. İster tükürebilirsiniz ama kesinlikle ağzınızı yıkamamak gerekir ya da yutabilirsiniz. Herhangi bir mahsuru yok. Yani sabahleyin mutlaka kloreksol oral sprey, gargara, 3 fıs ve antiseptik solüsyondan ellerin temizlenmesi. Bunun haricinde size sanıyorum arkadaşlarımız verdiler. Ailenizle birlikte kullanmak üzere 2-3 banyoda bir yıkanacak. Yani 3 dakika, 3 dakika, en az 3 dakika ovalanarak yıkanma şeklinde kloreksol antiseptik köpükle yıkanmayı özellikle tavsiye ediyoruz. Şimdi bu maske konusunda, maskenin devamlı takılması konusunda ben açıkçası maskenin çok uygun bir korunma aracı olduğunu düşünmüyorum. Mesafeyi zaten korumak asla mümkün değil. Maskeyi kesinlikle hasta olduğunu düşünen kişiler takmalı diye düşünürüm. Bunun haricinde arkadaşlarım ben görüyorum hemen PCR testi yapmaya gidiyorlar. Tamam, hasta oldun, kendini kötü hissediyorsun. PCR testinden neyi elde etmiş oluyorsun? PCR pozitif dedi. Biraz evvel söyledim. %50 hatalı sonuç veriyor. Veya PCR negatif dedi. Yine aynı şey.
Diyelim ki siz PCR pozitif çıktınız. Devlet size bunun ilacı yok bir defa. İlaçları vardı, aşı da vardı. Bakın aşıda 4. 5. doza geldik. Hala korona yayılıyor. Demek ki aşının faydası yok. İlaçların faydasının olmadığını zaten biliyoruz. 2 tane ilaç vardı. Bu iki ilacı senelerce kullandırdılar ve şimdi tedavi protokolünden çıkarttılar. Ama bu ilaçlar biliyorsunuz çok yüksek dozda kullanıldı ve bu ilaçların bundan sonra korona olanlarda, bu ürünü kullananlarda getireceği yan tesirleri, beklenmeyen etkileri herkes yaşayarak görecek. Ama çoğu kalp krizinin, pıhtı atmasının bu ilaçlardan dolayı olduğu herkes tarafından konuşuluyor. O zaman bizim yapmamız gereken hadise kendimizi bilinçli hijyen ile korumak olacaktır. Bu olmazsa olmaz şartımızdır. Size ben şunu söyleyeyim, ben hasta olurum, hastanede giderim denirse şu andaki en önemli bulaşı noktaları hastanelerdir. Bunu asla unutmayın. Hele hele yoğun bakıma yatan bir kişi ister korona olsun ister olmasın hastane mikrobunu yakalama şansı neredeyse %100'dür. Bu hastane mikrobu da ölümcüldür. En son Fatma Girik, sanatçımız Fatma Girik hastane mikrobu kaparak ya da kaptırılarak öldü. İşte bizim uğraşımız da burada şeydi. Çünkü en lüks hastanelerde bile sahte dezenfektan kullanılıyor. Şimdi arkadaşlarım bu maskeyi dediğimiz gibi kendini iyi hissetmeyenler, iyi hissetmeyen ama çalışacak durumda olanlar mutlaka taksın. Yani bu kesinlikle böyle. Onun ötesinde pimpirikli olanlar, şüpheci olanlar bu maskeyi takabilirler. Bir mahsuru yok ama ben kesinlikle hele hele dışarıda asla maske takmadığımı söylemek istiyorum. Bu tespitlerde iki önemli tespit var. Birincisi ateş. Ateşinizin olup olmaması önemli. Bunu rahatlıkla ölçebilecek imkanlarımız var. Diğeri de parmaktan oksijen ölçüm müdür. Bu oksijen ölçüm cihazı da var. Yani insanlar kendisini kötü hissettiği noktada bu iki tane şeyle durumlarını tespit edebilirler. PCR testine dediğim gibi hiçbir şekil ve nedenle ihtiyaç yoktur. Zaten devlet de bunu gördüğü için dikkat ederseniz önce PCR testinden tespit yaptırıyordu. 7-8 gün sonra da PCR negatife dönmesi için tekrar test yaptırıyordu. Bu ikinci testi kaldırdı. Yani bilesiniz ki PCR testi tam bir şeydir, para çarpma, vatandaştan para çarpma hadisesidir. İlaçlar zaten söyledik, faydası yok. Şimdi bu arada madem ki ben sizden şu anda konuşuyorum, bazı doğru bildiğimiz yanlışları da düzeltmek isterim. Bir, ter kokmaz. Kokan mikroptur. Biz ter koktuğumuz zaman deodorant kullanıyoruz. Deodorant kullanmanın asla faydası yoktur. Ya ter koktuğumuz anda koltuk altlarını antiseptik mendille, opak jel antiseptik mendille sileceğiz. Ya da o biraz evvel söylediğim 2-3 banyoda bir yapmış olduğumuz kloreksol köpükle yıkanma tüm bu hadiseleri ortadan kaldıracaktır. İki, tuvalet kapağını kapatmadan asla sifonu çekmeyin. Bu sadece sizin için söylediğimiz bir hadise değil, ailenizdeki en küçük fertler de dahil herkesin yapması, alışkanlık haline getirmesi gereken bir uygulamadır. Yani tuvalet kapağını kapatmadan sifonu çekmeyin. Önce kapatın, sonra çekin. Tersini yaparsanız, yani tuvalet kapağını kapatmadan sifonu çekerseniz, hatta sifonu çekerken bir de ne var ne yok diye başınızı uzatıp tuvalete de bakarsanız ne olur biliyor musunuz? El yüz havlunuza dışkı mikrobu bulaşır. Diş fırçalarınız dışarıdaysa diş fırçalarınıza dışkı mikrobu bulaşır. O bahsetmiş olduğumuz kloreksol antiseptik köpükle evinizde bu diş fırçalarını en az haftada bir veya 2 haftada bir mutlaka yarım saat kloreksol köpüklü suda bırakarak mikroplardan arındırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bunların haricinde yemekhaneye geldiğinizde ellerinizi yıkamanız konusunu söyledim zaten. Bu arada korona, grip bunların ilaçları yok, olmadığını söyledik. Korunmak için hijyenin şart olduğunu da söyledik. Ve size şunu söylemek isterim. Korona, grip, ishal gibi hastalıklar bütün hastalıkların anasıdır. Ne demek istiyorum? Bu hastalıklara yakalandığımız anda bunlar bizi hastalıklardan koruyan bağışıklık sistemimizi yok eder. Biliyorsunuz Anadolu'da gribe paçavra hastalığı denir. Ve grip ya bir haftada ilaç kullanarak veya 7 gün dinlenerek geçer denir. Yani ilacı yoktur. O zaman yapılması gereken grip ve ishal olmamamız gerekiyor. Bunların her ikisinin de temel nedeni hijyendir, hijyensizliktir. Bilinçli hijyen alışkanlığının olmamasıdır, hijyen farkındalığının olmamasıdır. Bunların ötesinde bu korona konusunda söylemek istediğim şeyler bunlar.